Poyrazköy kıyılarında dolaşan bir Yunus balıkçı ağlarına takılmıştı. Zor durumdaydı. Genç bir kadın gördü onu, görmezden gelemedi ve hiç düşünmeden denize atladı. Dolandığı ağlardan kurtarıp Yunus'un kahramanı oldu ve bakın ödülünü nasıl aldı.
Tamam, bitti, geçmiş.
Ağlara dolanan Yunus'u görünce dayanamadı, atladı, kurtardı.
Biz de onunla biraz bakalım şimdi.
Ödülünü onunla birlikte yüzerek aldı.
Hadi hadi git. <laughs> Oynamasın, korkarım.
Poyrazköy kıyılarında dolaşan bu Yunus iskele altında balıkçı ağlarına dolandı, kurtulamadı.
Kendine tamamen dolamıştı.
Onu görenlerden biri de Zümrüt Tezcan'dı. Soğuğa aldırmadı, suya atladı.
Çıktı mı?
Vatandaşlar o anları heyecanla izlerken o zor durumda kalan Yunus'u ağlardan kurtardı.
Tamam, bitti, geçmiş.
Direkt suya atladım. Sonra bıçakla misinaları ayıkladım oradan.
Bir süre onu açığa itmeye çalışsa da Yunus'un gitmeye niyeti yoktu.
İleri doğru it onu, it onu.
Geliyor. Hadi git.
Sonra birlikte biraz yüzdük, sevdim onu.
Yunus'u kurtarmanın ödülünü onunla yüzerek işte böyle aldı.
Biraz yüz onunla bakalım getirsin seni.
Senle oynayacaksın.
<laughs> Oynamasın, korkarım.
Bıraktık, döndük. Umarım iyidir.
Ardından da Yunus kıyıdan ayrılarak boğazın serin sularında gözden kayboldu.